Evet değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize <clears throat> kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Görüyorsunuz öksürük maalesef daha halen geçmedi. Yapıştı. Bir türlü atamadım şu öksürüğü. Ama inşallah pek yakında bu öksürüğü de e, hikaye olarak göreceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar konumuz Sıla Yolu. Sıla Yolu, bütün gün bunu düşündüm zaten. Yapayım mı yapmayayım mı video diye. E, yalnız e, yorumlarda gene bazı güzel yorumlar geldi. E, giden vatandaşlarımızın, arkadaşlarımızın, e, tanıdıklarımız yazdı bana. Abi dedi, başımıza böyle böyle şeyler geldi. Ankara'ya yetmiş kilometre kala bir arkadaşı soymaya kalkmışlar arkadaşlar. Beyaz bir Fiat ile, artık e, araba markasını söylememe gerek yok. Bu Opel olabilir, Fiat olabilir, Mercedes olabilir, B M W olabilir. Herhangi bir marka olabilir. Arkadaşlar dikkat edin. Dikkat edin lütfen, rica edeceğim. Güvenmeyin. Ya memleketimize geldik demeyin. Tamam, memleketinize geldin ama memleketinde kaç çeşit insan yaşıyor. Onun için arkadaşlar tehlike her yerde. Yani Almanya'da kapıdan çıktıktan sonra tehlike başlıyor. Almanya'da tehlike yok yok değil yani. Almanya'da da var tehlike, Türkiye'de de var. Tabii ki sıla yolu, gurbet yolu, izin yolunda da her yer tehlikeli dolu. Tabii ki korka korka da gitmeyeceğiz. İzin yapa yapa gideceğiz, sevine sevine gideceğiz. Bu sevinci kimse elimizden almasın. Bu videoları neden yapıyoruz arkadaşlar? Tedbirinizi alın. <coughs> Tedbirinizi alın, ondan sonra size hiçbir şey olmaz. Söylediklerimizi yapın, dikkatli olun. Her seferinde söylüyorum. Yola çıktığınız zaman o andan itibaren arkadaşlar dikkat edeceksin. Şöyle dikkat edeceksin. Paranı ikiye böl. Yani hepsini aynı yere koyma. Bir yerde biraz nakit para olsun, bir yerde kredi kartın olsun. Ona göre iç çamaşırın içine bir yeri sakla arkadaşlar. Artık detaylarına girmeyeyim. Bunları da artık kendiniz düşünün. Yani bu sizden nasıl çabuk çalınabilir, nasıl çabuk çalınamaz. Bunları da biraz kendiniz düşünün. Ben şahsen saklıyorum. Saklıyorum ve öyle yola gidiyorum ve nakit paramı da ikiye bölüyorum. Pasaport, kimlik olsun arkadaşlar, aynı yere koymuyorum. Pasaport bir yerde, kimlik bir yerde. Allah muhafaza, muhafaza pasaport çantası çalınırsa kimlik çantası daha halen duruyor. Ondan da yoluma devam edebilirim. Şimdi ben İsviçre kimliğinden, İsviçre pasaportundan konuşuyorum tabii ki. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, e, istirahat ederken, uyurken maalesef maalesef e, ne kadar söylesek de çanta göz önünde oluyor. E, hırsızlar tabii bunu görüyor, camdan içeri baktığınız zaman, baktıkları zaman uyuyorsunuz. Camı kırıp anında çantayı çalıp e, kaçıyorlar, yakalanmıyorlar. Teker, tekerleğinizi pat, <coughs> patlatıyorlar.
Bu konuları da konuştuk, videolarını yaptım, izleyin. Bunlar çok mühim noktalar. Şimdi neye dikkat edeceksiniz? İşte dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Gözünüz açık olsun. Aynı yere koymayın. İki çanta yapın. Çantayı göz önüne koymayın. Koltuğun altına sıkıştırın. Bir yere sıkıştırın. Yani öyle hemen kolayca çalınmasın. Durduğunuz zaman arkadaşlar iki araba üç araba gidiyorsanız birisi nöbet tutsun. Gayret etsin, iki saat üç saat nöbet tutsun. Şoförler uyusun, istirahatını etsin. Ondan sonra şoför arabayı kullanırken nöbet tutan arkadaşımız gene uyur. Gene uyur arkadaşlar. Yalnız e, böyle şeylere dikkat edin. E, karanlık yerlerde durmayın. Sakin yerlerde durmayın. İnsanın bol olduğu yerde durun. Sırbistan'da bütün benzin istasyonlarında polis arabaları var geceleyin. Nöbet tutuyorlar. Bunların yakınlarında durun. Bunların yakınlarında durun. Kamera altında durun. İnsanın bol olduğu yerde durun. Hatta bir arkadaşa benzin pompacı demiş, ya arkaya git. Ne, ne münasebet kardeşim, gitmiyorum ya, ben burada uyuyacağım. Ben burada uyuyacağım işte, pompaların yanında burada parkta çekeceğim arabamı, burada uyuyacağım. Sen beni ne arka tarafa gönderiyorsun? Bir anlaşman mı var yani? Sen bir anlaşman mı var? Beni arka tarafa gönderiyorsun, arka tarafta beni soysunlar. Arkadaşlar dikkat edin. Yolda dikkat edin. Yani Bulgaristan, Sırbistan fark etmez. Hırvatistan, Slovenya, her yerde Macaristan, Avusturya, İsviçre, Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, nereden giderseniz gidin her ülkede dikkat edin arkadaşlar. İtalya'dan. İtalya'da hırsızlık olmuyor mu? <laughs> Her gün yüzlerce. Her gün yüzlerce arkadaşlar. Yani altınızdan arabayı çalmadığına dua edin ki bir çantayla kurtulun. Yani bazen de öyle düşünmek lazım. Eskiden bütün arabayı götürüyorlardı. Şimdi çantayı götürüyorlar, tekerlekleri bazen söküyorlar, o kadar. Onun için ama ne olursa olsun dikkat edelim. Gene e, yorumlarda arkadaşlar yazmışlar, başına gelenlere dikkat edin diyorlar. E, Sırbistan'da çeteler var. Bekliyorlar. O V M benzinliklerinde bekliyorlar. Yani O V M diye güvenmeyin. Burada bir şey olmaz demeyin. Her yerde her an her şey olabilir. Her, her şey olabilir. Mesaj geldi, ona baktım, kusura bakmayın. Arkadaşlar onun için tedbirli giderseniz e, ilk gününden e, son gününe kadar tatilinde tadını çıkarırsınız. Tabii ki e, çıkmadan evvel arabanın yağını, suyunu, tekerleklerini lütfen kontrol edin. Araba vekaletname üzerinize olması lazım. Geçen de bir arkadaş yazdı. Abi babamın arabasıyla gideceğim. Babam Türkiye'de. Olmaz kardeşim, gidemezsin. Baban arabanın içinde olması lazım. Artık böyle sorular sormayın ya. Lütfen ya.
Eşimin üzerine, eşin arabanın içinde olması lazım. Hatta ve hatta o arabayı Türkiye'de kullandığın zaman eşinin üzerineyse eşin de arabanın içinde olması lazım. Herhangi bir şey oldu mu zorluk çıkabilir. Onun için bir vekaletname yaptırın. Almanya'dan çıkacaksan bu vekaletnameyi yaptır. Türkiye'de bir şey oldu mu polis memuruna gösterirsin. Buyur efendim. Hanımım köyde, ben buradayım. Arkadaşlarla geziyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Gezebilirsin. Elinde vekaletname var. Yoksa arabanın sahibini ararlar. Zorluk çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Tabii ki çıkarabilir. Kanun bu. Kanun bu. Babamın üzerine. Tabii babanın üzerine. Ben babamın arabasını kullanamam mı? Kullanırım. Ama vekaletname lazım. Vekaletname lazım. Çünkü bu araba Almanya plakalı, Belçika plakalı. Ya sen nereden geldin? Kimsin? Polis memuru bunu bilmiyor ki. Sen kimsin? Tamam filancıyım, oğluyum. Tamam göster bakalım. E, kullanma hakkın var mı? Belki arabayı çaldın, satacaksın. Bunlar kanun arkadaşlar. Kanunlara uymamız lazım. Kanunlara uymamız lazım. Buna gelene kadar arkadaşlar lütfen bakın, Ocak'tan Şubat'tan beri yani gerçekten devamlı uyarıyoruz, uyarıyoruz, uyarıyoruz. Tarihleri kontrol edin, pasaport tarihlerini. Arkadaşlar yani e, izine bir ay kala bana mesaj geliyor. Abi benim bir ay sonra pasaportumun süresi bitecek, ne yapayım? Ya benimle dalga geçiyorlar, bilmiyorum. Veyahut da gerçekten doğru yani. Ama <coughs> neden son günü bekliyorsunuz? Şimdi bakın Murat Bozdoğan ne diyor biliyor musun? Bu seneyi unut artık, gelecek seneyi düşün. Gelecek sene için tarihleri kontrol et kardeşim. Gelecek seneye Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında bitecekse Ocak ayında başvur. Aralık'ta başvur. Bu sene başvur. Yeni pasaportunu çıkar, işlemlerini yaptır. Bescheinigung mu lazım, damgası mı lazım? Ne zırttır ne pırttır. Almanya başka türlü, İsviçre gibi değil. Yaptır kardeşim, ondan sonra Mayıs, Haziran, Temmuz geldiği zaman başını ağrımasın. Ve tatilin geldiği zaman tatilin de tadını çıkara çıkara çoluğundan çocuğundan tatile gidersin kardeşim ya. Zaten bu dünyanın dertleri bitmez. Her, her gün dertle uğraşıyoruz. Bakın bana ufacık bir virüs, virüs beni iki haftadan beri, yani arkam nerede, önüm nerede ben de şaşırdım. Ne sağ kaldı ne sol kaldı. Yani gerçekten beni darma duman etti diyebilirim. Ufacık bir virüs. Dünyanın zaten dertleri bir sürü. Böyle ufak dertlerle de uğraşmayalım. Yani bu söylediğim sıla yolu gideceğiz. Yani e, pasaportun şeyi olsun, tarihi olsun, yok efendime söyleyeyim vekaletname olsun, arabanın ruhsatı olsun, servisi yapıldı mı yapılmadı mı? Abicim bunlar ufak şeyler ya. Bunları zamanında eline aldın mı? Yani aklı başında olan adam bu ufak problemleri çözer. Yani ondan sonra yok YouTube'dan araştırmalar oluyor, Facebook'tan araştırmalar oluyor.
<coughs> Size de bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ağzı olan bir şey söylüyor. Ağzı olan bir şey söylüyor. Facebook'ta adamın bir tanesi bir şey soruyor. Adam gibi bir şey soruyor. Yani ben şahsen bunu da görüyorum. Dün akşam gene şöyle telefondan oynarken baktım. Adamla dalga geçiyorlar. Olmadık cevaplar veriyorlar. Yani şimdi arkadaşlar yani bu medyada da dikkat edin. Yani medyada bir soru soruyorsun. Sana Ahmet, Mehmet, Veli cevaplar veriyor ama cevapların yüzde sekseni yanlış. Yanlış. Ben neden bunu böyle biliyorum? Neden söylüyorum? İşin içindeyim. Artık ezberledik arkadaşlar. Her şeyi ezberledik. Adamla dalga geçiyor. Adam da ona inanıyor. Aa o zaman diyor gidebilirim diyor. Gidebilirsin tabii. Sırbistan'a kadar gidebilirsin. Orada seni kontrol edecekler. Orada duracaksın. Geri döneceksin. Geri döneceksin. Adamla dalga geçiyorlar. Onun için arkadaşlar dikkat edin. Facebook'ta, Facebook'ta buralarda sorular sormayın ya. Sormayın. Orada kaç bin kişi senin sorunu görüyor. üç yüz kişi sana iyi cevap verir. otuz kişi dangalak dangalak cevap verir. Artık hangisine inanacaksın? Yani böyle şeylere dikkat edin arkadaşlar. Ağzı olan konuşuyor. Yok şöyledir. Bulgaristan'dan gidemezsin. Oradan git. Buradan gidemezsin. Şuradan git. Oradan öyle yaptın. Dayımın oğlu böyle yaptı. Oldu. Şöyle oldu. Ben vizesiz geçtim. Bilmem ne. Ya adam... Adam diyor ya ben Almanya'ya gitmek istiyorum diyor. Bana yardımcı olur musun? Ben diyor gideceğim diyor. Gel diyor bilmem ne diyor. Bir de utanmadan bir de para istiyor. Bakın arkadaşlar utanmadan bir de para istiyor. Yani de adam <coughs> yola çıkmadan evvel zaten adamın hali vakti yok. Durumu iyi değil. Bir de sana bin euro nasıl versin kardeşim ya? Ya e, e, ekonomiyi biliyorsunuz zaten bütün dünyada ekonomi bozuldu. Sırf Türkiye'de değil, Avrupa'da bozuldu yani. Pahalılık var. İsviçre'de de var, Almanya'da da var, Belçika'da da var. Zaten ekonomi bozuldu. İşsizlik var. İnsanlar iş, iş bulamıyor. Sıkıntı var. Ya ne, ne dalga geçiyorsunuz? Yani bu adam e, zaten bir yerlere gitmek istiyor ama işte olmuyor arkadaşlar. Yani demek istediğim bu medyaya güvenip oraya Facebook'a, Instagram'dır. Ne zıkkımlar çıktı, TikTok mudur, Bimbok mudur, bir şeyler çıktı işte, bir sürü bir şeyler çıktı, benim aklım hepsine ermiyor. Ben YouTuber'ım arkadaşlar. Bu YouTube'dan da fazla bir şey yapmak istemiyorum. Zaten yaşım gelmiş elli beşe. Bundan sonra da ne TikTok'la ne Bimbok'la da uğraşmak istemiyorum. Bu kadar yeter yani. Benim benim amacım yardımcı olmak, İsviçre'yi göstermek, İsviçre'nin dağını taşını göstermek, buradaki insanlar nasıl yaşıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne, ne yapıyorlar, ekonomisi nasıl, nasıl fabrikalar var, ne nereden paralar geliyor İsviçre'ye. Böyle bunları ben anlatmak istiyorum, gö- anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum. Benim amacım bu arkadaşlar. Yani e, öbür TikTok'tur bilmem ne daha ne bir sürü şeyler çıkmış. Onlar da, onlarla da artık gençler uğraşsın. Ben bu yaştan sonra da uğraşmak istemiyorum. Yani gerçekten arkadaşlar yani Yola gideceksiniz, yola gideceksiniz biliyorum. Sıla yoluna gideceksiniz. Dikkatli olun, dikkatli olun. E, tadını boz, tadı, yani ağzınızın tadını da kimseye bozdurmayın. Onun için tedbirinizi alın, güvenli yola çıkın. E, elinizden geliyorsa çarşamba, perşembe günü yola çıkın. Cuma sabahtan çıkın. Sabahtan çıksanız bile çok yoğun insan olacak. Cuma, cumartesi çok insan çıkacak. Bu hafta sonu, gelecek hafta sonu çok insan çıkacak arkadaşlar. Onun için çıkacağınız saatte e, güne dikkat edin. Elinizden geliyorsa perşembe günü sabahtan çıkın, erken çıkın. Onun için gümrüklerde beklemezsiniz ama cuma günü akşam yedi sekiz gibi yola çıkacaksanız, yani bana sorarsanız çıkmayın arkadaşlar. Vallahi çıkmayın. Ne zaman çıkacağız, çıkalım derseniz pazar, pazar akşamı bekleyin. Pazartesi sabahı bekleyin. Gümrüklerde bekleyeceğine evde beklersin. Ondan sonra patır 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 gidersin. Güzergaha gelince bana çok kişi soruyor. Abi ben Almanya'dan gideceğim, hangi güzergahtan gideyim? Şimdi arkadaşlar yüzde seksen, yüzde yetmiş bakın Almanya, Avusturya, Macaristan gidecek. Macaristan, Sırbistan. Ben e, o güzergahtan çok gittim. Güzel bir güzergah, yalnız sınırlarda çok bekliyorsunuz. Ben ben şahsen şimdi gidecek olsam, bakın ben İsviçre'de oturuyorum. Ya İtalya üzeri giderim veyahut da Avusturya, Almanya, Avusturya, Slovenya, Hırvatistan giderim arkadaşlar. Ben şahsen orasını e, giderken tavsiye ederim. Ben şahsen kendime ve hatta Sırbistan, Bulgaristan yapmam, Makedonya, Yunanistan giderim. Bu benim düşüncem arkadaşlar. İnşallah bu konuda size yardımcı olabildim. Olabildiysem bana yazarsınız. Yollarda başınıza bir şey gelirse bana muhakkak haber verin. Ben de öbür vatandaşları uyarayım. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Hayırlı tatiller diliyorum. Ve görüşme dileğiyle, biraz kendim rahatsızım. Sağlık görüyorsunuz çok mühim. Onun için diyorum ki sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.